Merhabalar kriptoarena nokta com okuyucuları, ben Mehmet Çoban. Her zaman olduğu gibi yaşadığımız bu zor günlerde kişisel sorumluluğumuzu en iyi şekilde yerine getirmek dileği ve isteğiyle başlayalım bugünkü analizimize. Klasik olarak Bitcoin dolar üzerinde duracağız gene. Hatırlarsanız son dönemdeki analizlerimizde sürekli olarak on üç Mart iki bin yirmi tarihinde başlayan grafik üzerinde maviyle gösterdiğimiz ana yükseliş trendi çizgisi üzerinde duruyorduk. Nitekim Bitcoin her sert gerilemede bu trendin destek noktasında kendisine destek buldu. Ee, özellikle on Mayıs iki bin yirmi tarihinde on bin beş yüz dolarlı seviyelerden başlayan çok sert düşüş hareketi sekiz bin yüz dolar seviyesine denk gelen on iki fiyatları itibariyle sekiz bin yüz dolar seviyesine gelen bu ana yükseliş trendinin destek noktasından kendisine tekrar alıcılar buldu. Ee, yakın dönemde ise dün ve, dün ve ondan önceki günde de her ne kadar çok az da olsa altına sarkmış olsa da ana yükseliş trendinin destek noktasının çalıştığı görülüyor. Ancak Bitcoin üzerinde hala bir satış baskısı var ana yükseliş trendine karşın. Peki bu satış baskısı nasıl ortadan kalkılabilir? yedi Mayıs iki bin yirmi tarihinden itibaren Bitcoin çok sert olmayan bir düşüş trend çizgisi, çok kısa vadeli bir düşüş trend çizgisi oluşturdu kendine. Dikkat ederseniz yedi Mayıs'tan itibaren altı yedi defadır Bitcoin bu dire-, düşüş trend çizgisinin üzerine çıkmaya çalışıyor ama bu direnç, bu trendin direnç noktasından satışlarla karşılaşıyor. Geri çekilmeler ise ana yükseliş trendinde tekrar kendine destek buluyor. Yani bugünkü fiyatlar itibariyle dokuz bin sekiz yüz dokuz bin dokuz yüz dolar seviyesine ge-, denk gelen bu düşüş trendinin üzerine çıkılmadıkça Bitcoin üzerindeki satış baskısının devam etmesi beklenebilir. Peki bu kırılırsa ne olur? Kırılırsa bizim için asıl önemli olan orta ve uzun vadeli düşüş trend çizgisi, yani kırmızıyla gösterdiğiniz bu trend çizgisinin direnç noktası olan on bin yüz on bin iki yüz dolar, e, seviyelerine kadar Bitcoin'de bir yükseliş hareketi beklenebilir. Bu seviye geldiği zaman ekstra dikkat etmek lazım. Ekstra temkinli olmakta la-, fayda var. Çünkü bu seviyenin kırılması Bitcoin'de artık orta ve uzun vadeli yeni bir yükseliş trendinin başlayacağına yönelik bir sinyal olabilir. Böyle bir durumda ne olabilir? İlk aşamada dört, on bin dört yüz seksen sekiz dolar ve on bin dokuz yüz dolar seviyelerine kadar Bitcoin'de bir yükseliş meydana gelebilir. Kısa vadede, e, on bin dokuz yüz dolar seviyesinin kırılması durumunda ise önceki analizlerimizde sık sık belirtiyor, belirtiyoruz. on bin altı yüz, on bir bin altı yüz, on bir bin yedi yüz dolar seviyesinde bir ara direnç noktası olmak üzere on iki bin üç yüz dolara seviyesine kadar çok kuvvetli bir direnç noktası bulunmuyor. Bunlar olasılıklar. Peki hangi olasılık daha ağır basıyor? Şu anda satış baskısı devam ediyor Bitcoin dolarda. Temkinli olmakta fayda var. Ee, bu trend çizgisi üzerinde kaldığı sürece Bitcoin'de pozisyonlar korunabilir. Ancak yeni pozisyon açmak için, riski minimize etmek için en azından dokuz bin sekiz yüz dokuz bin dokuz yüz dolar seviyesine gelen kısa vadeli düşüş trend çizgisinin kırıldığını beklemekte fayda var.
Ee, ancak bizim için asıl önemli olan dediğim gibi on bin yüz, on bin iki yüz, on bin üç yüz dolar bandında bulunan ana düşüş trend çizgisi, orta ve uzun vadeli düşüş trend çizgisinin direnç noktası. Bu seviye kırılmadıkça şu an için eğer yeni pozisyon açılmadıysa Bitcoin'de pozisyon açmak için bir miktar daha beklemekte fayda var. Zira bu seviyenin, yani ana yükseliş trendinin destek noktası aşağı kırılırsa ilk aşamada elli günlük hareketli ortalama seviyesine denk gelen sekiz bin yüz doksan dolar seviyesine kadar Bitcoin'de bir geri çekilme riski bulunuyor. Ee, Bitcoin'de bu ana yükseliş trendinin kırılmasıyla beraber oluşabilecek psikolojik satış baskısı ise Bitcoin'de yaklaşık iki bin iki bin beş yüz dolarlık bir riski beraberinde getirebilir ki o da şimdiki fiyatlarla yaklaşık yedi bin dolarlı seviyeler, yedi bin dört yüz dolarlı seviyeler, e, tekamül ediyor. E, bu sebeple şu an için dediğim gibi eğer yeni, e, pozisyon açılmışsa bu trend çizgisinin üzerinde kaldığı sürece korunmalı. Ancak yeni pozisyon açmak için bir miktar daha beklemeli Bitcoin dolarda. Kendinize bu dönemde her zaman olduğu gibi çok çok dikkat edin. Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.